Beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Girdik yeni yıla.
Çok şükür girdik mi İzzet yeni yıla?
Eyvallah girdik.
Lan bir yaş daha yaşlandık. Neyini seviniyorsun İzzet?
Ulan ben kendi yaşlandığıma değil, senin yaşlandığına seviniyorum.
Bak kapı çalıyor.
Ulan pişmiş kelle gibi sırıtıyorsun da. Ebat olarak büyüksün, zam olarak küçüksün.
İdare edeceksin emmi. Hem senin asgari ücrette ne işin var? Emekli değil misin?
Yo, hala çalışıyorum.
İyi, almayacağım bir kere.
Ulan hiç alınacak gibi değilsin ama geç içeri geç.
Efendim? Hop, şöyle geleyim.
Ulan sen de kimsin?
E biz paket halindeyiz. O giderse ben de giderim.
Ulan zaten zor ödüyoruz, geç şuradan.
O beni bağlamaz. O gitti ben de giderim.
Lan siz her yıl paket misiniz?
Yalnız ben faydalı olanım.
Çok şükür hiçbir faydan görmedik.
Madem istemiyorsunuz ben gidiyorum o zaman.
O giderse ben de giderim. Düşün, kol aldığın zaman yanında bardak veriyor ya. Ben de öyleyim. Yapışırız biz birbirimize.
Ulan sanki çok faydan varmış gibi bir de yanında zam getiriyor.
Hedef ben miyim Tayfun?
Yok sen hiç üstüne alınma. Sıkıntı bende galiba.
Vallahi bu sene seni de gözüm tutmadı, seni de.
Ya beni niye gözün tutmadı? Hadi bunu anladım emmi. Beni niye gözün tutmadı?
Ulan sen yüzde otuz geliyorsun, evlere yüzde yüz zam geliyor.
E, haklı adam da haklı.
Sanki biri eksik gibi bu kadroda.
Bir değil. Üçlü geliyor, üçlü.
Üçlü combo.
Bakalım kim geliyor.
Kapatın lan müziği, telif yiyeceğiz. Ben geldim.
Ne yazıyor lan orada?
Elektriğin borcu anladın mı? Suyun borcu anladın mı? Gazın borcu anladın mı?
Ana bu da zammış. Biz de indirim bekliyorduk.
Görmediysen yaklaşayım.
Aman aman uzak dur sen bizden.
İyi, ben geçiyorum o zaman içeri.
Ulan geçme desem geçmeyecek sanki kozalak.
Bak artarım ha. Yüzde bir daha zam yaparım ha.
Yok kuzum yok yok, huylusun boylusun sen, geç otur öyle.
Hoş geldin kardeşim. Ee saydık mı emmi?
Neyi saydık mı?
Hani şu sayıyoruz ya on dokuz sekiz diye yeni yıla giriyoruz. Onu yaptık mı?
Ulan saydık ya. Siz de hortladınız çıktınız geldiniz ya.
Emmi ben onu çok seviyorum ya. Geç kaldık. Bir kere daha yapabilir miyiz?
Vay uyanık vay. Bir kere daha sayayım da bunlar tekrar zamlansın değil mi?
Çayınız yok mu ya?
Zıkkımı koku var, içer mi? Hem yükseliyorsun hem de çay istiyorsun. Doğalgaza zam yapıyorsun, bir de çay istiyorsun.
Ben közde demledim İzzet.
Bak akıllı ev kadını. Oduna da zam gelir mi?
Bakıyoruz.
Bakalım.
Haydi bakalım.
Aa, vallahi ben de merak ettim.
Gelmedi.
Tüh ya.
Sana tüh lan, düşman mısın bize?
Bak yükselir mi ha?
Tamam sensin şampiyon, sakin ol canım.
Yani siz bir yıl bizimle beraber misiniz?
Ben bir yıl beraberim ama bu arkadaşlara her an için zam gelebilir. Yeniden değişebilir. Onu söyleyeyim.
Vallahi benim de her an oğlum Almanya'dan, Hollanda'dan bir yerlerden gelebilir. Belli olmaz yani. Ben bu arkadaşlar gibi bir yıl söz vermeyeyim.
Benimle iyi geçin İzzet. Her an her şey olabilir.
İyi hadi ben yatıyorum o zaman. Ulan dursanıza, yılın daha ilk günü beni bu kadar sıkıştırmayın. Asgari ücret bir şeyler yapsana ya.
Vallahi emmi kusura bakma. Ben senede bir kere gelirim, bir daha da gelmem.
İzzet gazı biraz köklesene.
Ya da büyük bir eve mi geçsen? Oraya daha büyük zam yaparım.
Hadi İzzet açsana gazı.
Hadi esene korkak.
Korkak açsana.
<laughs>
Lan niye gülüyorsun lan?